Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine anne usulü bir yemekle karşınızdayım. Anne usulü etli yahni. Benim annem etli yahniyi bu şekilde yapardı. Ben de aynı tarifle sizlere sunmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Yapımı da oldukça kolay. Hemen başlıyorum. Gördüğünüz gibi benim iki adet etli kemiğim vardı. Onları düdüklü tenceremin içerisine aldım. Üzerini geçecek kadar su ilave ediyorum. Ve tuzunu da ilave edeceğim. Hatta sonradan biraz daha su ilave ettim. Daha sonra düdüklü tenceremin kapağını kapatıyorum ve etlerim güzelce yumuşayıncaya kadar bir saat kadar haşlıyorum. Ben bir saat kadar haşladım. Çok güzel haşlandı. Ama bu sizin etinize göre veya tencerenize göre süresi değişebilir. Gördüğünüz gibi etlerim güzelce haşlandı. Şimdi et suyunun içerisinden kemiklerimi çıkartacağım. Etlerini güzelce didikleyeceğim, parçalayacağım. Daha sonra suyunu da süzüp hazır edeceğim. Yahnimi yapmaya başlıyorum şimdi. Gördüğünüz gibi tenceremin içerisine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Çok fazla kullanmaya gerek yok. Et suyumuz da zaten yağlı olacaktır. İçerisine iki adet yemeklik doğradığım soğanımı ilave ediyorum. Ve soğanlarım güzelce yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Soğanlarım güzelce yumuşadıktan sonra içerisine şimdi bir yemek kaşığı acı biber salçası ilave ediyorum. Daha sonra on on iki diş kadar doğradığım, küçük küçük doğradığım sarımsaklarımı ilave ediyorum. Salça ve sarımsaklarımı da güzelce kavuruyorum. Salçamı ve sarımsaklarımı da güzelce kavurdum. Şimdi içerisine beş su bardağı kadar et suyu ilave ediyorum. Benim iki çorba kasesi kadar etim çıktı. Sizler de kendi etinizin azlığına çokluğuna göre suyunu ayarlayabilirsiniz. Daha sonra iki su bardağı kadar da haşlanmış nohut ilave ediyorum. Pul biberini ilave ediyorum. Tuzunu da kontrollü ilave edin. Haş, eti haşlarken çünkü tuz ilave etmiştik. Karıştırıyorum ve bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Kapağını kapatıp kaynamaya başladıktan sonra on on beş dakika yahnimi suyu özleşene kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi artık hazır. Oldukça kolay ve çok lezzetli, harika bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yapmak isteyenlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yeni tariflerde görüşebilmek için desteğinize ihtiyacım var. Lütfen yorum ve beğeni bırakmayı unutmayın. Kanalıma da lütfen ücretsiz abone olun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.